Sevgiallı Tarifler'den herkese merhaba. Bugün birlikte San Sebastian cheesecake yapıyoruz. altı yüz gram labne peynirini boş bir kaba alıp bir su bardağı toz şeker ekleyelim. Ardından güzelce mikserle çırpalım. dört adet yumurtayı sırasıyla birbiriyle karıştırmadan ekleyip teker teker çırpalım. iki buçuk yemek kaşığı un ekleyelim. Ardından dört yüz mililitre sıvı krema ilave edip güzelce çırpalım. Kelepçeli kalıbımızı yağlayalım. Üzerine yağlı kağıt örtelim. Hazırlamış olduğumuz harcımızı kelepçeli kabımıza güzelce dökelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kırk kırk beş dakika pişirelim. San Sebastian cheesecake'imiz şu anda hazır. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı enfes mi enfes, güzel bir tatlı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tariflerimi beğeniyorsanız eğer kanalıma abone olmayı unutmayın.